Merhaba arkadaşlar, Ata Yayıncılık sekizinci sınıf Fen Bilimleri ders kitabında iki yüz otuz dördüncü sayfada pekiştiren soru ile devam ediyorum. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz, bildirimlerinizin sesini açarsanız çok sevinirim. Yandaki tabloda K L M cisimlerindeki artı ve eksi yük sayıları verilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayalım demiş. Hangi cisim nötrdür? Evet, artı yük sayısı ile eksi yük sayısı birbirine eşit olan nötr olacak arkadaşlar. L'de üç tane artı yük, üç tane eksi yük olduğuna göre nötr olan arkadaşlar L'dir. Hangi cisim pozitif yüklüdür? Arkadaşlar artı yük sayısı eksi yük sayısından fazlaysa pozitif yüklü diyeceğiz. Artı yük sayısı eksi yük sayısından fazla olan M'ye bakıyorum. dört artı bir tane eksisi var. O zaman M pozitif yüklüdür. Negatif yüklü derse arkadaşlar eksi yük sayısı artı yük sayısından fazla olan K negatif yüklüdür. dört tane eksi yükü, iki tane artı yükü var. Hemen iki yüz otuz sekizinci sayfa ile devam ediyorum. İkinci bölüm sonu soruları var yedinci ünitemizin. Hemen eşleştirme bölümümüz var. Cisimlerin elektrik yüklü olup olmadığını anlamamıza yarayan araç arkadaşlar nedir? Elektroskoptur. Hemen elektroskop C ile eşleştirelim. Fazla elektrik yüklerini toprağa aktarıp yüklü cismin nötr hale gelmesi olayını arkadaşlar topraklama diyoruz. E, evimizdeki arkadaşlar elektronik eşyaların e, fişleri çoğu topraklamalıdır. Yüksek binaların tepesine kurulup yıldırımı toprağa ileten araç, yani yıldırım savar da deniyor arkadaşlar, nedir? Paratoner. Negatif yük sayısı pozitif yük sayısından fazla olan cisim arkadaşlar, yani eksisi artısından çoksa negatif yüklü cisim deriz. Pozitif ve negatif yük miktarı eşit olan cisimler arkadaşlar, yani artısı eksisi birbirine eşit ise nötr cisim deriz. Hemen B bölümüne geçiyorum. Aşağıdaki nötr elektroskoplara yük durumları verilen cisimler yaklaştırılıyor veya dokunduruluyor. Her bir durumda elektroskopların yapraklarının nasıl davranacağını yazalım diyor. Açılır veya hareket etmez şeklinde demiş. Hemen bakalım.
Evet, elektroskopumuz nötr arkadaşlar. Artı yüklü çubuğu yaklaştırırsak arkadaşlar elektroskopumuzdaki eksi yükler yukarıda toplanacak. Çünkü artı eksileri çekecek. Artı yükler aşağıda kalacak. Ve yapraklar arkadaşlar açılır. Eksi yüklü çubuğu dokundurursak arkadaşlar elektroskopumuz komple nötrle dolacak. Tabii içinde artı yükler de var ancak eksisi daha çok. Eksiyle dolduğu için yine yapraklar açılacak arkadaşlar. Nötr çubuk yaklaştırırsak arkadaşlar hem elektroskopum nötr hem çubuk nötrse yapraklarda bir hareket olmaz arkadaşlar. Ne açılır ne de kapanır. Yani hareket etmez. Negatif yüklü çubuğu yaklaştırırsam arkadaşlar bu sefer eksi yükler itilecek, eksi yükler aşağıya gidecek, artı yükler yukarıda kalacak. E, yapraklar da birbirini itecek arkadaşlar. Yani açılacak. Pozitif yüklü çubuğu dokundurursam yine arkadaşlar bu sefer elektroskopum artı yükle yüklenecek. Artıyı dokundurduğum için içinde eksiler de var tabii ki dedik. Artı yükler de birbirini iteceği için yapraklar açılacak. Nötr çubuğu dokundurursam arkadaşlar e, elektroskopum da nötr. O yüzden arkadaşlar hiçbir hareket olmayacak. Yine nötr olarak kalacağı için yapraklar hareket etmeyecek. Hemen C bölümü çoktan seçmeli sorular bölümüne geçiyorum. iki yüz otuz dokuzuncu sayfada. Görseldeki cisim iletken bir tel ile topraklanıyor. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Evet arkadaşlar, e, cismimizin yük durumuna bakarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane artı yük, iki tane eksi yük var arkadaşlar. Yani başlangıçta cismim arkadaşlar artı yükü eksi yükten daha fazla olduğu için artı yüklü şu anda. Yani pozitif. Topraklamadaki amacımız cismi arkadaşlar nötr yapmaktır. O yüzden bir de şunu biliyorum. Artı yükler hareket etmez, eksi yükler hareket eder. O yüzden topraklamada topraktan cisme doğru arkadaşlar eksi yükler gelecek ve bu cismimi nötrleyecek. Yorumları okuyorum. Cisim başlangıçta pozitif yüklüdür. Evet, pozitif yüklüdür demiştik. Doğru.
Cisimden toprağa yük geçişi olur. Hayır arkadaşlar, tam tersi, topraktan cisme eksi yük geçişi olacak. Topraklama bağlantısı bir süre sonra kesilirse cisim nötr olur. Evet arkadaşlar, e, topraktaki eksiler cismime gelecek. Cismimi nötrleyecek ve daha sonra topraklamayı kesersek e, cisim nötr olarak kalmış olur. Cevabım bir ve üç yani C şıkkı olur. Yani arkadaşlar mesela burada üç, dört, beş, altı tane artı iki tane eksi var dedim. Topraktan dört tane eksi geldiğinde altı artı altı tane eksi olacağı için cismim nötrlenecek. Hemen ikinci soruya bakalım. Aşağıdaki grafikte K L M cisimlerindeki pozitif yani artı ve negatif eksi yük miktarı verilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Hemen bakalım. K cisminde arkadaşlar iki tane artı yük, iki tane eksi yük var. Hemen şuraya notlarımı yazayım mesela. K'de iki tane artı var. iki tane eksi var. Arkadaşlar artı yük sayısı eksi yük sayısına eşit olduğu için K cismim nötr. L'ye bakarsak L'de bakın iki tane artı dört tane eksi var. iki tane artı dört tane eksi. Yani eksi yük sayısı artı yük sayısından fazla olduğu için o zaman L negatiftir. M'ye bakacak olursak iki tane artı yükü var. altı tane eksi yükü var. Yani eksi yükü artı yükünden fazla olduğu için M de negatiftir arkadaşlar. Şimdi yorumları okuyorum. K nötrdür. Evet, K nötr. L pozitiftir diyor. Hayır, L negatif. Yanlış. M ve L cisimleri yan yana geldiklerinde birbirini iter. Arkadaşlar M de eksi yüklü yani negatif. L de eksi yüklü negatif. Negatif yükler yani aynı yüklü cisimler birbirini iterler. Arkadaşlar şu notumu da yazıyorum. Aynı yüklüler birbirini iter, zıt yüklüler çekerdi. Her ikisi de negatif yüklü oldukları için birbirlerini itecekler. Yani ifadem doğru. Cevabım yine bir ve üç yani C şıkkı olur. Hemen üçüncü soru ile devam edelim.
Görseldeki araç nedir arkadaşlar? Görseldeki araç bir elektroskop. Özelliklerinden hangilerinin tespitinde kullanılır diyor. Hemen bakalım. Bir cismin yüklü olup olmadığını anlamamıza yarar mı? Evet, yarar. Cisim yüklüyse yükün cinsini de söyler mi? Evet. Artı yüklü mü, eksi yüklü mü olduğunu söylüyor. Cisim yüklüyse yük miktarını, hayır arkadaşlar, yük miktarını bulamayız, tespit edemeyiz. Ancak artı yüklü mü, eksi yüklü mü onu anlayabiliriz. Cevabımız bir ve iki yani B şıkkı olur. Evet, dördüncü ve son sorumuza hemen bakalım. Başlangıçta nötr olan M cam çubuğu ipek kumaşa sürtülüp daha sonra nötr elektroskopun topuzuna dokunduruluyor. Evet arkadaşlar, başlangıçta nötrmüş. M cam çubuğunu ipek kumaşa sürttüğümüzde arkadaşlar cam çubuğumuz artı yüklü olur, ipek kumaşımız eksi. Arkadaşlar yani şöyle not alayım. Cam, bakın içinde A harfi var. Cam, A var, artı yüklü. İpek içinde E var, eksinin E'si eksi yüklü. Yani aklımıza böyle kodlayabiliriz. Mesela ebonit, ebonit çubuk da diyor değil mi? Ebonit çubuk içinde yine E harfi var, eksi yüklü. Yün kumaş arkadaşlar. Bunda ipucum yok, harf yok. Yün kumaşım artı yüklü. Bakın E, e eksi, ipek E var eksi, ebonit E var eksi, cam A var artı, yün, yün için bir ipucum yok. Yün de artı yüklü arkadaşlar. Yani sizler de kendi farklı bir kodlama yapıp bunları aklımızda tutabiliriz arkadaşlar. En azından eksi olanların içinde E harfi olduğunu biliyoruz. Cam çubuğum artı, ipek kumaşım eksi dedim. Hemen bakıyorum. Nötr elektroskopa dokunduruluyor. Şimdi cam çubuğum artı yüklendi arkadaşlar. Nötr elektroskopa dokundurduğumda cisim artı hale, pozitif hale geçecek. Şimdi yorumları okuyorum. Elektroskopun yaprakları hareket etmez. Hayır arkadaşlar, hareket eder, açılır arkadaşlar. Cam çubuk elektroskobu etkiyle elektriklemiştir. Arkadaşlar etkiyle elektriklenme demek böyle uzaktan değil mi? Ancak bu dokundu. Etkiyle değil, dokunma ile elektriklendi. O yüzden yanlış.
Cam çubuk kumaşa sürtüldüğünde negatif yük ile yüklenir. Hayır arkadaşlar, cam çubuk artı yükle yani pozitif yükle yüklendi. O yüzden yine yanlış. Son durumda elektroskop ile cam çubuk aynı yükle yüklenir. Evet, cam çubuğum artı yüklüydü. Nötr elektroskopa dokununca elektroskopum da arkadaşlar artı yüklendi. Yani her ikisi de aynı yükle yüklendi. Artı olarak yüklendiler. O zaman doğru cevabım D şıkkı olur. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.